RuLingGame Show bugün Minecraft'ta arkadaşlar Sky Wars oynayacağız. Her zaman gibi Hypixel sonundayız ve bugün yanımda da Kadir var. Hoş geldin Kadir.
Hoş bulduk RG ailesi.
Ve evet, umarım iyisinizdir arkadaşlar bu arada.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Bunu beklemiyordum Kadir'den ve hemen insan moda girelim. <coughs> Ve öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim, hala hastayım yani, hastalığım geçmedi bayağı, hani hala kötüyüm ama kanalı boş bırakmak istemediğim için yani çekiyorum videoyu. Biraz hani enerjisiz olursam kusura bakmayın ama yine de elimden geleni sizler için yapmaya çalışacağım yani. Bakalım ne olacak. Dediğim gibi de ilk sene videoyu beğenirseniz cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar yani. Hasta hasta cidden bayağı zor oluyor. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Arada sırada öksürürsem falan şey yapmayın.
Kanki şimdi benim armorum olacak bak. Armorla başladım.
Armoru mu var? Nasıl lan? Ulan bir hasta olduk, bir 2-3 gün girmedik bilgisayara, Kadir falan zengin olmuş, böyle bir şey var mı ya?
Bak. Ben Sky Wars'ta zengin olduysam artık. Adam geldi.
Nasıl? Ciddi misin sen? Kaç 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 kaç.
Attım kanki, attım elimle.
Helal helal helal.
Ya o ne biçim tip ya?
Gel gel gel, bunları saldır, gel gel.
Gaffur gibi dolaşıyor.
<laughs> Gel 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 kanka yardım et. Abi tamamdır, öldürüyorum öldürüyorum, kız güle güle. Oha laga bak la kızdaki.
Kanki ya.
Abi efsane kanka.
Kılıcım yok, kılıç yok bende. Kılıç var mı sende fazladan?
Al al, kılıç attım sana. İşte senin armorun olur, bizim kılıcımız olur Kadir.
Oo! Vay, İsmet Orgi'den Orgi sözler.
<laughs> Hop bir dakika, ortaya doğru yol yapıyorum.
Kanki ortada adamlar var, ortada adamlar var. Dikkatli olmamız lazım. Adam öksürüyor, hasta beyler.
Bakıyorlar mı bana doğru? Bakıyorlar mı?
Yok yok.
Bakıyorlar mı? Tamamdır kanka, geldik mi ortaya doğru? Evet geldik, tamamdır.
Geldik geldik.
Hadi gel kanka. Yardır. Hop. O 5 tane gold level çıktı manyak gibi.
Kanka adam geldi.
Kaç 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 kaç, ölme ölme ölme.
Tırr, aa, takarra takarra.
Lan.
Öldürdüm.
Helal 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 helal. Sakin sakin sakin. Hop abi şunları al. Chest aç. Az chest aç oğlum, senin armorun çok kötü. Fakir armor olmuş ya. Fakir hala fakir ya. Hop. <laughs>
<laughs> Fakir her zaman fakir. Öbür dünyada da fakir.
Aynen öyle yani. <laughs> O kılıcı ben aldım.
Bu Ender Pearl. At sana atayım al.
Kılıcı ben aldım. Kanka Ender Pearl bende var.
Ender Pearl attım.
Al sana Diamond Sword attım. Bir de 3 tane Gapple attım. Bak kendinde 2 tane var, sende 3 tane var. Ha, kıymetli bir şerefsiz. Şimdi.
Aa, teşekkür ederim Allah'ım.
Kanka ne yapacağız? <laughs> Kanka ne yapacağız şimdi biliyor musun? La adam geldi, kaç!
Adam geldi, adam.
La!
Aa! <laughs>
<laughs> Ah, kanka. Kanka. Oh.
Helal. Helal gameplay ya.
Oğlum o neydi öyle? Kanka ne yapacağız biliyor musun? Gel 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 gel. Neredesin? Gameplay şu adamlara Ender Pearl atacağız bak.
Neredesin, neredesin?
Şu adamlara Ender Pearl atacağız. Gameplay yedin mi? Ye, aç şimdi Ender Pearl.
Yedim bir. Dur.
Allah ekber. Hadi abi ölün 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 ölün. Abi adam düşmüyor aşağı mübarek.
Aa!
Kanka dur dur dur. Buna da saldırma. Bir dakika bekle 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 bekle.
Öbürü de düştü. Kanka ok atacağım ben buna. Gel.
Bekle. Kaç tane Ender Pearl var kanka senin?
Gel. Kanki ben ışınlandım.
Ciddi misin sen?
Hayır.
Yes.
Öldürdün mü? Helal helal. Son bir kişi kaldı kanka.
Yes yes öldürdüm.
Son bir kişi kaldı. İki tane Ender Pearl'üm var. Acaba diğer adam nerede? Diğer adamı görebiliyor musun sen? Aa! Ne oldu lan?
Yes. What?
Adam intihar etti.
Kazandım.
GG.
Kazandım.
İşte bu.
Birinci olamadım, hayır.
<laughs> Kanka birinci olduk, kazandık. İşte bu. Tamamdır. Güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. İlkine hemen ikincisine girelim. Benim hasta olduğum falan inanmayanlar olmuş yani. Onlar da bayağı garipler hani.
Öyle hastalık mı olur lan demişler.
<laughs> Hani ne yapmamı bekliyorlar ha?
Bazı profesörler.
Aynen. 10 yaşındaki doktorlar reisliklerini koyuşturmuşlar yani. Sadece sese bakarak herhalde.
Kanka ben lafımı söylemedim.
Söyle kanka.
Ülkemizde TTN şartlarına göre video yüklemek 6 saat oluyor.
<laughs> Allah bir de lan.
Lütfen videoyu bir saniyede beğenebilirsiniz.
Aynen. Bir saniye kanka ya, bir saniye bile değil bence ya.
Bunu başarabileceğinize inanıyorum.
Ne diyorsun?
Ben kitimi almayı unuttum. Bir saniye bile değil kanki.
Ciddi misin sen? Senle saniye kapıştıralım mı kanka?
Aa, kitimi almışım kanki.
Yemin et.
Al sen şunu al, şunu al.
Tamamdır kanka, ne yapacağız şimdi biliyor musun?
Al sana daşaklısını attım bak. Seni şimdi zenginleştiriyorum.
Lan ne yapıyorsun lan? Ana kafa.
Zenginleş, zenginleş dostum.
İşte bu, işte bu. Kafamda şişe kırıyor adam. Kanka gel şu adamlara yardıralım. Ne yapıyorsun?
Aa, geldi geldi. Oha. <laughs> Ne yapıyorsun diyor. Kanka kartopu atıyorlar. Şu adamı gir gir gir.
Kaç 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 kaç. Saldır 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 saldır. Öldür. Lan şerefsiz. Öleceksin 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 öleceksin. Öldü öldü. Helal be, işte bu.
Kanka kılıcı ver, kılıcı ver, kılıcı ver, kılıcı.
Vermiyorum vermiyorum. Al al, şaka yaptım kanka, bir dakika, hangisi?
Lan kılıcı ver, gelecekler lan.
Attım attım attım. Al bakalım, al bunları da al. Bunları da al. Bak hala ben alıyorum kılıcı. Al lan artık şu kılıcı. Kılıç istiyor, almıyor adam ya. Kanka sana bir tane daha kılıç açtım.
Hop.
Tamamdır gel.
Oh, thank you very much.
Oğlum bu haritayı hiç sevmiyorum bak, sana söyleyeyim kanka. Gel bak, ne yapacağız biliyor musun? Şuraya atlayacağız kanka. Gel.
Nereye?
Bak şu orada kavun gibi gözüken yere.
<laughs>
<laughs> Atladım. Kavunu atla kanka. Geldin mi? Al buradaki chestleri al.
Geldim kanka, kelekteyim. Kelek.
Helal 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 helal. Kanka chestleri açak, chestleri açak.
O iyi setler çıktı kanka.
Aynen aynen. Abi patlatıyorlar bir yerlere.
Kanki kaç.
Ne oldu lan? Tam yukarı çık kanka, yukarı.
FNS çıktı benden.
Yukarı çıkacağız, gel.
FNS çıktı. Hadi çıkalım baby.
Yukarı çıkacağız. Dın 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 dın, bir dakika. Dikkatli ol abi. Yukarıda kimse yok. Yukarıdaki. Lan ne oldu? Mal bu çocuk, yemin ediyorum mal ya. Harbiden mal ya. Kendi kendine düşüyor ya. Kendi kendine düşüyor. Nasıl düşüyorsun ya?
Abi. Ya kanki senin şu bloğunun beni bloklaması kadar blok olmaması kadar <laughs> ne diyorum amına?
<laughs> Bu nasıl bir beceridir kanka ya?
Evet IsmetRG, neden bir gözün yarısı yok?
Kanka saçım kapatıyor araya. Bir dakika şimdi. Kanka nasıl öldün?
Neden ben gözükmüyor?
Beni yalnız bıraktın tek başıma ya. Hani tek başıma bak, şuna bir kartopuyla öldürebilirim.
Kanka ben sana item vermiyorum.
Bak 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 nasıl öldürüyorum biliyor musun?
<laughs>
Kartopu show diyorum abi. Bir dakika şimdi ne yapabiliriz? Oğlum adamlar TNT patlatıyor. Oha adam havada kaldı lan. Hack'e bak.
Oha ek mi lan bu?
Oha!
Eke bak, eke bak, oha.
What the fuck?
<laughs> O neydi lan öyle?
What the? Ek öldü, ek öldü. İsmet Avcı'yı hack'e çekiyor.
Kanka hack'i bile kartopuyla öldürüyoruz ya. Bu nasıl bir şeydir abi? Kartopu cidden çok buram.
Kar topu yine zaten İsmet Avcı.
<laughs> Kartopu Ghost Client. Kanka şu adamı da şöyle düşürsem çok çok güzel olmaz mı?
<laughs>
Hadi güle güle abi. Hadi abi düş lan, lütfen düş ya.
Oha yuh artık ya. Ne biçim bir şeysin abi sen? Nasıl gaddar, nasıl şey ya?
Kanka caniyim ben.
Adamlara boş boşuna küfür yiyorsun.
Abi al işte 2v1 kalmak kanka, şov yapacağım bak.
Kanka işin var.
Al diğerlerindeki bak bak kanka, şu artistik hareketler yapıyorum. 360 oba.
İsmet Avcı, İsmet Avcı, İsmet Avcı, İsmet Avcı.
Bak bak kanka.
Hadi bunu başarabilirsin dostum.
Trick shot atayım mı kanka? Kartopuyla trick shot atacağım bak kanka, bakıyor musun?
At lan at.
Hoba hop.
<laughs> Sanki seninki biraz şeye benzedi.
<laughs> Evet, harbiden bayağı iyi trick shot'mış yani.
Tabancasına.
Şimdi kanka bunların ikisi de noob, tamam mı? Chest'ler yenilenince bana şey çıkması lazım. Chest'lerin yenilenmesine daha bir dakika var abi. Ya come on ya. Siz nasıl bir noobsunuz ya? Kanka bunların ayağına ben gideceğim yani.
Tamam.
Hani kazanıp kaybetmem önemli değil. Bunlar acayip noob kanka. Bunlar.
Kanka kanka olta sallıyorlar, olta sallıyorlar, olta sallıyorlar.
Aa!
Yapma yapma, riske alma, riske alma Avcı'ya.
Uçayım mı kanka? Uçayım mı? Uçayım mı?
Kılıcı kana bulandı. <laughs>
<laughs> Kanka uçayım mı? Hazır mısın? Uçacağım kanka bak dur.
Kanka uçma.
Hack mode on.
Bekle bekle.
Hack mode on. Hazır mısın kanka bak dın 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 bım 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 dın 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 dın.
Kanka olta sallıyor. Kanka geldi geldi, olta sallıyor, olta sallıyor kanka bak.
Kanka hack modu 10 yaptım. Hack modu 10 yaptım. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Hack modu 10 kanka. Dın dın. Öleceksiniz abi.
Dın dın. Dın dın.
Öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz.
Dın dın. Dın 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 dın. Kanki çıkıyorlar, çıktılar, çıktılar.
Rahat ol sen.
Kanki kardan adamlar çıkartacağım.
Aa!
Oğlum kardan adam nasıl çık? Ah, kardan adamlar yere düştü. Hala sana target atıyor kanki havadayken.
Ya ne kadar şerefsizliktir bu ya. Tekrar geliyor kanka.
Kanki dikkatli ol, dikkatli ol, bak bak, dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Çok dikkatli olman lazım. Hadi İsmet Avcı. Of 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 of. Kanki sektir sektir. Aferin be koçuma, aferin be. Geldi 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 arkanda.
Kanka bunlar nasıl bir noob ya? Lan bu kartopu ne böyle?
Ya var. Kanki ne yapıyorlar? Ah, kartopu çıkarttılar kanki.
Oha!
Geldi arkada. Oha, makro basıyor.
Lan! Kanka hack modu.
Helal.
Gel gel gel, come on come on come on. Hop bak sen bana kartopu diyorsun ya.
<laughs>
Gel gel al sana kartopu, al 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 al. Ne oldu lan, ne oldu şerefsiz.
Ya kendimi hiç hissetmiyorum.
Al al kartopu al.
Kendimi hiç hissetmiyorum.
Chestler de yenilendi, al bak olta.
Yes yes.
Olta al sana, al sana. Şerefsiz noob. Şerefsiz noob ikili takım.
Yes.
İşte bu GG abi.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hack mode 10 yazdığınız zaman kazanabiliyorsunuz arkadaşlar yani. Siz de yazın ve siz de kazanın. İkidir kazanıyoruz kanka, cidden güzel yani bence şu an. Tekrar hemen girelim. Nerede bu? Tamamdır, girdik. Kanka sen nasıl öldün orada ama ya? Benim bloğum mu seni öldürdü?
Ya kanki senin bloğun beni blokladı. Senin bloğun beni blokladı.
Vay be, ne kadar blokçu bir blok.
Neden senin bloğun böyle? Senin bloğun böyle geriye attı beni. Sen gelme ulan ayı.
<laughs> Seni istemiyorum. Harbiden rezillikti kanka.
Sen gelme ulan ayı.
Ve benim Minecraft'ım ayarlarım bozulmuş arkadaşlar. Yoksa ben mi sadece böyle hastalıktan falan böyle görüyorum anlamadım. Hani camlar yok gibi böyle. Sende de mi öyle?
Hayır.
<laughs> Allah Allah, ne kadar garip. Kanka ben direkt ortaya yol yapıyorum. Tamam sen iki chest daha al gel, bak sana güvendim.
Kanki sana kılıcım var, sana oltam var.
Çıplak. <gasps> Aa!
Ölmedim ölmedim, gel gel, çıplak çıplak ortaya yol yaptım kanka senin için bak.
Geldim geldim.
Kanka sıçtım, adam geldi. Öldüm kanka.
Öldün mü?
Yok ölmedim ölmedim, gel gel gel, adam beni görmedi. Ha oha! Lan ne yapıyorsun sen?
Havada asılı kaldım. Havada asılı kaldım.
Hey kaçtı. Ciddi misin?
Oha! <laughs>
<laughs> Aslan adam, melekler tuttu adamı ya. Kanka dur dur, şu adamı olta at. Kanka hayır kanka. Hayır.
Öldün mü?
Evet.
Kanka bunu kazanabilirim ya.
Ben niye asılı kalmadım ya?
Kanki ben havada asılı kaldım gördün.
<laughs> Oha oha Ege bak, oha Ege bak. Oha aimbot. Kanka hack mi açtın?
Ne ki oğlum? I am pro.
Oha Ghost Client. Oha %100 Ghost Client. Oh my god.
Ya bakalım.
Öyle vuramaz. Ah. Kanka sen bunu kazanırsın bak, ben cidden hissediyorum, seni destekliyorum, tamam mı?
Lava bakın. Of, bu gücü artık kalkan aldım. Önüme şey gelse, Osmanlı gelse direkt olur.
Bak sana kanka sponsor olacağım, adamı ışından, tamam mı?
Olabiliyor mu?
Evet oldum bak.
Abi Türk bana daldı ya.
Oldum kanka, ışınlandın mı?
Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Oyunu kazanacaktım abi.
<laughs> Kadir.
Ayıp ayıp ayıp, yemin ederim ayıp, yemin ederim billahi ayıp ya.
<laughs> Kanka sponsor oldum, sponsor.
Hiç demiyorsun burada bir kardeşim vardır.
<laughs>
Burada bir oyun kazanacaktır.
Boşver oyunu kazandım.
Demiyorsun ki.
Kanka önemli olan eğlenmek.
Evet eğlenmek yok.
<laughs> Çok eğlendim. Bugünlük eğlenme dozumuzu aldık arkadaşlar. Hop kanka ne yapacağız biliyor musun? Buradaki taktiği sana söyleyeyim mi?
Kanka pantil attım, pantil attım, pantil attım.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Burada kanka bekle ortada, tamam mı? Burada adamların adasına gideceğiz kanka. Ortaya gidersek GG'yiz. Bak şu adama yol yapıyorum.
Gördü seni.
Atla atla atla, dur geçme geçme, tamam geçme şimdi.
Kaçtı kaçtı.
Geçme kanka. Karşıdakine yol yapacağım. Hop.
Kanki lava bucket.
Lava bucket.
Lava bucket.
Kanka bunların bir içerisine bakalım bir şeyler var mı diye.
Of.
Yok kanka.
Olta var.
Kanka şimdi karşıdakilere yapacağım, bunlar çok tehlikeli. Koru beni.
Kanka gördü gördü, geldi geldi.
Tamam tamam, geri çekil. Olta atacağım, saldıracağım. Tamam sen de saldır. Dur bir tane daha. Allah. Bir tane daha, tamam dur dur. Bekle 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 bekle. Ben saldırdığımda saldır, tamam mı? Saldır saldır.
Tamam.
Oo tek attım birine. Oh baby. Ah baby işte bu. Kanka dikkat et, saldırabilirler saldırabilirler, dikkatli ol. Dikkatli ol. Al sana armor atıyorum kanka, bunları al. Sana bir şeyler attım yani, ihtiyacın varsa al. Abi adamdaki oka bak ya, cidden manyakçı, manyak okçu reis ya. Katniss slime ya, adam Katniss slime abi. Şimdi kanka ne yapacağız abi? Gösterme vallahi ölürsün, gösterme ölürsün, ciddiyim ölürsün bak.
Tamam dur.
Öleceksin.
Oha yok.
Öleceksin lan, hayır. Dur kanka gelecek adam, gelecek adam geldiği an kanka yumurta şov yapacağım, hazır mısın bak. Yumurta şov yapacağım, dur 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 dur.
Ben de kartopu şov. Kartopu şov ve yumurta şov. It's coming.
Dur dur dur, bekle bekle bekle, ben yap dediğimde yap.
Da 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 da.
Hayır hayır şimdi değil, hayır şimdi değil, şimdi değil. Bekle bekle bekle. Tın tın.
Tamam. İkisi de orada bekliyor. Arkamızda da ben bakayım da arkasından götüm rahat.
Dur, ok atıyor. Şöyle ben bir fake atayım adama. Hop. Aa böyle fake atarlar. Hop. Hadi ok at, hadi ok at, hadi kıçıma bir vur benim kıçımdan lan. Adam sen vur. Allah! Oh.
<laughs>
<laughs> Kısa sürede kalp krizi geçirdim, doğrudur arkadaşlar. Bir dakika, ben de yol yapıyorum abi,
Kanka geliyor, olta atıyor, olta atıyor.
bunlar bebek çıktı kanka, biz saldıracağız. Hazır mısın? Yumurtaları saldır.
Kanka.
Saldır saldır. Gola! Abi!
Yes.
<laughs> Ağızlarına sıçtım lan, bu neydi?
Yes.
Kanka bu kadar da kolay olacağını düşünmemiştim ya. Tamam, şimdi Power 3 şeyi aldım kanka. Şimdi ben onların eline vereceğim. Anlıyor musun benim? Hop bir dakika, şu suyu da şöyle koyalım.
Anlıyorum guys.
Şimdi kanka gel gel, ortaya saldıracağız şimdi.
Zenginlik.
Ortaya saldıracağız. Gel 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 gel. Gel. Regeneration bastım. Hii! Az saldır saldır saldır, ortadakilere saldır saldır kanka. Hadi öldür onları. Öldür. Kadir. Kadir. Ölmüyorlar.
Kanki dal ona.
Abi öldü.
Öldü.
Öldü. Regeneration bastım.
Of of of, Gapple'lara bak. Of Gapple.
Gapple var, Gapple var. Oha, 3 tane Gapple'ım var. Orada kaç tane var?
Burada bayağı var.
Kanka ne yapacağız biliyor musun? Ortaya oha 8 tane Ender Pearl'üm var kanka. Sana vereceğim bir kısmını. Ortaya patlatıp buradan kaçacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Kadir.
Speed içtim.
Tamam bir dakika. Abi envanterimiz çok dolu arkadaşlar. Hani hangisini şey yapayım anlamadım.
Dur dur, chestplate alayım, bekle, chestplate alayım da.
Al al kanka. Adamlar nerede? Adamlar yukarıda kanka. Şimdi bir dakika, şöyle bir şey yap. Ortaya patlatmak tehlikeli ama gel ya, adamların şeyini patlatırız. O zaman ne yapacağız? Olta çok kullanılmıyor arkadaşlar. Zaten şöyle taşı alalım. Gel kanka şuradan yukarı çık kendine yol yaparak. Ama dikkatli ol, aşağı düşürebilirler. Tamamdır. Geliyor musun kanka?
Geliyorum geliyorum.
Kadir sana ihtiyacım var. Aha gördüm adamları. Gördüm, adamların kalesini patlatacağım kanka gizli gizli. Bak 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 bak. Bak bak geliyorum. I'm coming. I'm coming guys. Hop şöyle Supergirl.
Hadi hadi İsmet Erci, hadi İsmet Erci.
Adam Supergirl lan. Ana dur kanka şöyle şöyle. Pa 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 pa. Aa patlamadı lan. Aa patladı, kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Allah!
Kaç.
Allah ekber. Aa patladı. Ulan adam hala yaşıyor lan.
Aha.
Dur tekrar patlatacağım. Tek abim tehlikeli oldu kanka burası. Supergirl şerefsiz misin sen lan? Uçabiliyor musun sen Supergirl? Bir dakika. Kanka tekrar şuraya. Abi şu sarmaşıklar gitmez herhalde ya. Kanka koru bak beni, düşersem çıldırırım abi.
Koruyorum koruyorum. Aha kartımı attı.
Lan! Kadir. Kadir. Yaşıyorum Kadir.
Hadi. Yaşıyor musun?
Evet.
Yalan ha.
Ciddiyim, yaşıyorum kanka, alttayım. Kanka. Oha. Ne oldu lan?
What the fuck?
Kanka biri ban mı yedi biri?
Evet.
Sen de yazdın bir I banned one diye.
Evet.
O ne lan öyle, biri ban yedi anasını satayım. Çok garip arkadaşlar. Şimdi kanka Ender Pearl vereceğim sana, uçacağız ya, bu adamları öyle öldüreceğiz. <gasps> Başka şansımız yok, tamam mı? Gel kanka buraya, dur şöyle bunu diyelim.
Kanki nasıl yaşadın ya? Nasıl yaşıyorsun abi?
Kanka beni öldüremezler kanka kolay kolay. Gel önce bir şuraya çıkalım da. Abi bu nedir ama ya? Sen ne kadar bir şerefsizsin ya. Şu adama sinir oldum ya harbiden arkadaşlar. Uyuz oldum adama, bir dakika. Kanka gel sen de şuraya. Abi sen sıçtın ya.
Kanka bloğum yok, bloğum. Bloğum.
Bak şu adama öyle bir arkadaşlar şov yapacağım ki. Hop gel gel, ne oldu? Kartopu kartopu. Allah diğeri de saldırdı lan. Yok saldırmamış, tamam. Kanka onu da öldüreceğim şimdi. Supergirl. Supergirl Superman'e karşı. Dın dın. Ba bam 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 ba bam. Bir dakika. Şunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Kadir'e bak. <laughs> Alttan alttan geliyor. Kanka.
<laughs>
Bak nasılsın Supergirl, iyi misin? Bugün nasıl, bak bana saldırmıyor. Ne kadar güzel bir kızsın sen ya.
Saldırmıyor lan bana kız. Kızla ilk lan lan saldırdı.
Saldırma. Lan lan lan.
<laughs> Köpek gibi saldırdı. Öldür öldür öldür, ölmüyor. Aa, GG işte bu, süper girl. Ulan sana bacımız direkt saldırdın lan, ayıp lan. He, neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da sonuna geldik.
Ayıp ayıp.
Güzel bir video olmuştur. Hastalığından pek fazla enerjik olamadım, kusura bakmayın. Beni teşekkürler, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.